Merhaba dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hafta sonu olduğu dolayısıyla e, genel haberler ve istatistik haberlerine devam ediyoruz şirketlerle ilgili. Ve işte yılbaşından bu yana arkadaşlar en çok değerlenen ve en çok düşen BIST otuz hisseleri. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Ve sizler için oldukça önemli bir haberle karşınızdayız. Çünkü Borsa İstanbul'da yılbaşından beri en çok yükselen fazla hisse yok ama BIST otuz hissesi yok ve bunlar da en az en çok düşen hisseleri vermeye çalışacağız. Evet, borsa endeksi yılbaşından bu yana yüzde altı nokta elli iki oranında değer kaybetti. Borsa otuzda yirmi yedi hisse geriledi arkadaşlar. Bu büyük bir rakam. üç hisse senedi düşüşe direndi. Sasa, Kardemir D ve gübre fabrikaları düşüşe direnen hisseler oldu. Ve en çok kazanan hisse Sasa yüzde sekiz nokta altmış dört oranında getiriyle birinci sırada arkadaşlar. Sasa yılbaşından bu yana yüzde sekiz nokta altmış dört oranında değer kazandı. Bununla ilgili bir haberimizi yaptım. Niçin değer kazandığı ile ilgili olabilecek bir haber var. Devlet teşviği var. Lütfen o videoyu buranın altına ekleyeceğim. Onu da izleyiniz arkadaşlar. Fiyatı yüz on dokuz buçuk lira oldu. Kardemir D hissesi yılbaşından bu yana yüzde üç nokta yetmiş sekiz değer kazandı. Sasa'nın yarısı bile değil arkadaşlar. Fiyatı on sekiz altmış yedi oldu. Gübre fabrikaları yüzde sıfır nokta altmış sekiz oranında yükseldi. Ve fiyatı iki yüz altmış altı lira on kuruş oldu. Evet, yılbaşından bu yana en fazla değer kazanan BIST otuz hisseleri üç tane tabloda da görebiliyorsunuz. Sasa, Kardemir D ve gübre fabrikaları. En fazla değer kaybeden hisseler arkadaşlar. Yapı Kredi Bankası yüzde yirmi iki değer kaybetti. Garanti yüzde on dokuz nokta elli yedi kaybetti. Odaş yüzde on yedi nokta seksen yedi değer kaybetti. Aksen yüzde on altı nokta seksen bir değer kaybetti. İşçi T L yüzde on beş nokta kırk üç değer kaybetti. Akbank yüzde on beş nokta otuz beş değer kaybetti. Tekfen yüzde on beş nokta on dört değer kaybetti. Arçelik yüzde on dört nokta otuz değer kaybetti. Alarko Holding yüzde on üç nokta altmış değer kaybetti. T A V Havalimanları yüzde on üç nokta on altı değer kaybetti. Evet, ilk onda da bu hisseler var arkadaşlar. En fazla değer kaybeden. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Borsa İstanbul yılbaşından itibaren BIST otuz ekseninde baktığınızda değer kaybetmiş gözüküyor ve özellikle de bankacılık olarak Yapı Kredi ve Garanti Bankası'nın, İşçi T L'nin, Akbank'ın e, oldukça büyük miktarlarda değer kaybı söz konusu. Fakat değer kazanan da üç tane hisse var. Bunlardan özellikle Sasa Polyester yüzde sekiz nokta altmış dört ile değer kazanmış durumda. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri her zaman söylüyoruz, bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bunlar bilinen hisseler, bilinen şirketler ve biz burada bilgilendirme amaçlı bir haber kanalı e, olmak için çalışıyoruz ve buna da lütfen bize de destek olmaya devam edin.
Videolarımızı beğenerek, yorum atarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Hepinize bol bol kazançlar.